Canlar, herkese günaydınlar, herkese merhabalar. Hızlıdan bir kadro çıkartalım. İnşallah beğenirsiniz. Dumanlı ayna kuyruk. bir. Dişi mavi. Fındık mavi iki. Mavi üç. Zabuni dört. Oyunlu. Duman. Saymıyoruz, onun kanadında sorun var. dört. Onu da saymıyoruz, kanadında sorun var. Allah. dört. Burada oyun kuşu var mı? Bakayım. Mavi ayna kuyruklu. beş. Ballı. altı. Duman. yedi. Duman. sekiz. Çakmaklı. dokuz. Fırça gibi tüylü hayvan. Güzel bir minyon dişi çakmaklı. on. Oyunlu abi kuşlar. Oyunlu oyunlu. on. Sinekli mavi. Kuş güzeli. Dişiye benzer. on bir. Sinekli mavi. on iki. on iki. Bir de şu erkek bozu atalım oraya. Namımız yürüsün. on üç. on üç artı iki. on beş tane kuş var.
Allah yoruldum. Bakın şu çakmaklının güzelliğine bakın. Musul. Vaa, Musul lan kuş. Çakmaklı dişi Musul. Fındık mavi, çingene mavinin güzelliğine bakın. Aa, gerçekten. Sinekli mavi büyük ihtimal dişi, güzelliğine bakın. Çok güzel dişiler var bu kadroda abiler, söyleyeyim ben size. Uyandırayım. on üç artı iki, on beş tane kuş. Abiler bunlara bin yedi yüz diyelim be. Valla çok çok zarar ediyorum be. Bu kuş satışından son zamanlar, bu aralar çok zarar ediyorum. Siz de acımıyorsunuz, vuruyorsunuz kırbacı, vuruyorsunuz kırbacı. Videoları, en azından videoları beğenelim abiler. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Herkes Allah'a emanet olsun. Bakın çakmaklı musulun güzelliğine bakın dişini. Seni yaradan Allah'a kurban olurum ben. Yavrum. Yavrum.